Herkese merhabalar. Arkadaşlar, bu videomuzda sizin için özel bir ürünümüzü tanıtacağım. Evde kış döneminde soğuklarda elektrik kesintisi olduğunda kombinizin ve kalorifer kazanınızın kapanmasını istemiyorsanız arkadaşlar, sizin için hazırladığımız bu ürünü mutlaka görmelisiniz. Hadi içeri geçip ürünümüze bakalım. Evet arkadaşlar, atom karıncamız burada. Gördüğünüz gibi sessiz S beş mini, içerisinde yedi yüz seksen watt elektrik depolar ve beş yüz watt daimi güç verir arkadaşlar. Burada bu sistemle beraber kombinizi takriben sekiz on saat civarında rahat bir şekilde çalıştırırsınız. Kalorifer kazanınızı da ortalama altı sekiz saat civarında çok rahat bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sistemi planlarken en önemli başta hem küçük olmasını planladık, taşınabilir olmasını planladık. Takriben on on iki kiloluk bir ağırlığı var. Otomatik bir şekilde devreye girdiği için herhangi bir şekilde ev işte çalıştırmak gibi bir sıkıntıyla da uğraşmadan üzerinden bağladığınız kombinizi ya da kalorifer kazanınızı elektrik kesintisi olduğunda hemen devreye girecek şekilde çalıştırır. Bu da en büyük artılarından bir tanesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kesinlikle ses yok, yakıt derdi yok. İçerisinde mevcutta var olan depoladığı elektriği kullanarak size hizmet sunacaktır. Bu modelin en önemli özelliklerinden bir tanesi de fiyat olarak makul değerlerde olan ve en yüksek performansı verebilecek bir kombinasyon yaparak size hazırlamaya çalıştık arkadaşlar. Ürünü web sitesinden sessiz enerji nokta net, sessiz enerji nokta com nokta tr adreslerinden sipariş verebilirsiniz. Yine WhatsApp numaramızdan beş yüz kırk altı iki yüz yetmiş üç yetmiş yedi kırk dokuzdan, şirket hattımız üzerinden sıfır sekiz yüz elli üç yüz on dokuz bin yetmiş birden de iletişime geçerek hem bilgi alabilir hem de sipariş verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ürünümüz şık bir görüntüde. Şarj için gördüğünüz gibi bu prizi kullanıyoruz. Üzerinden de iki yüz yirmi prizimize kapanmasını istemediğiniz cihazı bağlamanız ve aç kapa düğmesine basmanız yeterli arkadaşlar. Bir kullanıcı gibi düşünerek kendi ihtiyaçlarımız neyse onları karşılayacak şekilde bir sistem yapmaya çalıştık arkadaşlar. Sipariş vermeniz durumunda Türkiye'nin her yerine ücretsiz kargoyla gönderiyi gerçekleştiririz. Bu küçük modelimizin ötesinde daha büyük modellerimizi de yine YouTube kanalımdan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.